Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle Türkiye ekonomisinde gündemin en sıcak başlıklarından birini masaya yatıracağız. 500 TL ve 1000 TL'lik banknotlar geliyor mu? Peki bu banknotların tedavüle girmesi sizin cebinizi, piyasaları ve borsayı nasıl etkiler? Gerçekten yeni banknotlar hayatımızı kolaylaştıracak mı? Yoksa enflasyonun yeni bir göstergesi mi olacak? Bugün biraz derine iniyoruz. Yorumluyoruz, analiz ediyoruz ve en önemlisi, yatırımcı bu süreçte ne yapmalı? Şunu artık sokakta herkes konuşuyor. Bugün 200 Türk liralık bir banknotun alım gücü ne kadar? 2023 yılında markete 200 TL ile giren bir kişi 3-5 parça ürünle çıkıyordu. Bugün 2025'in ortasındayız. Aynı banknot adeta bir bozuk para işlevi görüyor. Bir kebap menüsü 180 ila 200 Türk lirası, orta düzey bir AVM'de kahve plus tatlı 250 Türk lirası kısacası. 200 Türk lirası yetmiyor. Hal böyle olunca vatandaşın gündeminde şu soru var. 500 lira, 1000 lira banknotlar ne zaman geliyor? Fatih Karahan, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı bugüne kadar bu konuda açık bir açıklama yapmadı. Ama sessizlik her zaman bir şeylerin olmadığı anlamına gelmez. Ekonomi kulislerinde konuşulanlara göre 2026 Ocak ayında 500 ve 1000 Türk lirasılık banknotlar piyasada olabilir. Hatta bazı uzmanlar bu planın aslında 2024 sonunda devreye girmesi gerektiğini ama siyasi ve psikolojik etkileri nedeniyle ertelendiğini söylüyor. Peki neden şimdi? Yeni banknotlar sadece pratiklik anlamına gelmiyor. Aynı zamanda ekonomik algıyı da değiştiriyor. Çünkü vatandaş şunu düşünebilir. 500 TL'lik banknot geliyorsa demek ki 200 TL tamamen eridi. Bu psikoloji enflasyon beklentilerini daha da artırabilir. Yani daha yüksek fiyatlar beklentisiyle tüketici ve üretici davranışları değişebilir ve bu ekonominin temel dinamikleri için bir risk. Peki yatırımcı gözüyle bakarsak 500 ve 1000 Türk liralık banknotların piyasaya sürülmesi bir enflasyonist beklentileri artırabilir, 2 borsa yatırımcısını daha fazla şirket hisselerine yönlendirebilir, 3 sabit getirili yatırım araçlarına olan ilgiyi azaltabilir. Yani ne demek bu? Eğer yatırımcı iseniz ve nakitte bekliyorsanız paranızın alım gücü her geçen gün biraz daha düşüyor olabilir. Bu süreçte gıda perakendesi, enerji, ulaşım gibi sektörlerde faaliyet gösteren firmalar, temettü veren güçlü şirketler, yüksek enflasyona karşı koruma sağlayabilecek varlıklar daha fazla ilgi görebilir. Özellikle bist100 içinde güçlü bilanço açıklayan iç piyasaya bağlı hisseler bu dönemde ön plana çıkabilir. Bazı ekonomistler bu durumu sadece teknik bir zorunluluk olarak görmüyor. Örneğin Profesör Doktor Ahmet Güler diyor ki, yüksek kupürlü banknotlar sadece enflasyonla ilgili değil. Bu tür kararlar aynı zamanda siyasi güven, halkın ekonomi yönetimine duyduğu inanç ve beklenti yönetimiyle de ilgilidir. Yani bir anlamda bu hamle ekonomiye dair verilen bir mesaj. Ayrıca unutmayalım, Türkiye 2026 yılında yeni seçim sürecine doğru ilerleyecek. Yeni banknotların zamanlaması da bu sürece denk geliyor.
Unutmayalım, Merkez Bankası bir yandan da dijital TL projesi üzerinde çalışıyor. Yani nakit para dönemi birkaç yıl içinde yerini dijital cüzdanlara, QR ödemelere bırakabilir. O zaman şu soruyu soralım. Acaba 500 ve 1000 TL'lik banknotlar bu yeni çağ öncesi son kağıt paralar mı olacak? Yoksa tam tersi nakit ekonomisine bir geri dönüş sinyali mi? Önümüzdeki dönemde alım gücü daha da zayıflayabilir. Nakit taşımak zorlaşabilir. Yatırımcılar için paranın değerini korumak artık daha da önemli. Yeni banknotlar sadece cüzdanlarımızı değil, finansal stratejilerimizi de etkileyebilir. Biz ne diyoruz? Borsa, gayrimenkul, altın ve dijital varlıklar arasında sağlam bir portföy dengesi kurmak bu yeni dönemde daha da kritik hale geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? 500 ve 1000 Türk liralık banknotlar gerçekten gerekli mi? Yoksa bu bir alarm mı? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni ekonomi dönemi başlıyor. Hazır mısınız? Finans rotasından selamlar.